Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka dur bir dakika. Arkadaşlar bilgisayara yaklaştırayım kendime. Bu dizüstü bilgisayar olduğu için çok kolay yaklaştırılabiliyor. Of, neyse arkadaşlar. Bugün arkadaşlar başka Yusuf Aydın videolarına bakacağız. Yani başka kanallara, derken başka Yusuf Aydın adındaki kanallara bakacağız. Şu anda şuradaki benim kanalım 10 abone 77 video. Şurada başka tövbe tövbe. Şurada bir tane daha kanal varmış. Abi. Bak şurada bir dakika. Şurada 33 video yazıyor. 33 video ile bu beni nasıl geçiyor? Arkadaşlar bu kanal 33 video yazıyor Yusuf Aydın diye. Ama beni geçiyor. Benim şu anda 1 milyon ne abonesi işte tam iyi bilemiyorum ama neyse. Neyse şurada başka kanal. Aha. 15 aboneymiş, 5 videosu varmış. Bir bakalım abi. Ya da bakmayalım. Yani 5 videosu var. Bir de 15 abonesi var. Ya nasıl olabilir bu ya? Delireceğim ya. Delireceğim. Hem de bakın bu kaç şey önce, 3 hafta önce, 3 hafta önce, 4 hafta önce, 1 ay önce. Hafta ne demekti ya? Bir ay ne demekti? Abi ben bir ayı unuttum. Hayır. Dur bir dakika ya. Hafta demek 30 gün. Yok ben karıştırdım bunu, neyse. Ha. Yani arkadaşlar bu 5 video ile beni nasıl geçebilir? Ya ben kanalımı bir yıldır açıyorum bak. Kanalımı açalı bir yıl falan filan oldu. Tam iyi bilmiyorum ama 77 video attım. Bir yılda 10 aboneyi zar zor geldim ya. Bunlar nasıl 15 abone olabiliyor? Acaba şeyden dolayı mı? Mesela Mesela yüzlerini gösteriyorlar ya, ondan mı? Mesela benim yüzümü göstermem için bir 1000 abone olmamız gerekiyor. Yani bir 1 milyon falan filan. 1 milyon olana kadar da bir ne diyeyim yani bir 4 yıl 5 yıl geçer herhalde. Yani zaten ben kanalımı böyle bir 50 yaşına kadar sürdüreceğim. Şaka yapıyorum. 50 yaşına kadar değil, bir 45 yaşına kadar kanalımı kapatmayacağım. <laughs> 45 yaşına kadar Pitbull kanalım geldi. Arkadaşlar böyle başka Yusuf Aydın şeyleri de var da. Sonra beklenen an bitti. Aa, burada bir tane daha şey var. Bir kanal var. Bu 5 video çekmiş, 5 abone olmuş. Hepsi de bakayım 6 ay, 6 ay, 6 ay, 6 ay, 6 ay, 6 ay, ay, of. Arkadaşlar bakalım yorumları var mı? Yorumlar kapalı. Yorumlar kapalı. Bunun yorumları kapalı nedense. Benim de bazı videolarımın yorumları kapalı oluyor. Ben anlamıyorum yani. Yorumları ben yanlışlıkla mı kapatıyorum yoksa kendi kendime bilerek mi kapatıyorum hiç bilmiyorum gerçekten de. Hayır, ben yorumları da kapatmıyorum ama bir yere basıyorum galiba ben yanlışlıkla arkadaşlar. O yüzden bazenleri yorumları kapatıyorum. Neyse arkadaşlar, video 5 dakika olmuş. 5 dakika az arkadaşlar. O yüzden biz videomuzu Han kanal. Ay Han kanal. Of. 8 saat önce atmış. Bu arada bir şey diyeceğim. Bunun kaç abonesi var? Abonesini göremiyorum. Dur bekle. Abonesine bakacağım. Abonesine bakacağım. 2 milyon abone. Yuh. Tamam. Okey. Ya arkadaşlar, Aa, burada Allah benim videom çıktı. Aa, bunun Hakan Yendirga'da ne işi var? Arkadaşlar Hakan Yendirga'yı tanıtayım bilmeyenler için. O benim en yakın arkadaşımdır. Onun da bir kanalı var. Hakan Yendirga'nın burada bir videosu var. Zaten Hakan Yendirga <clears throat> bir kere Hakan Yendirga bir tane uygulamayı test etmiş işte. Böyle böyle. Ben de anlamamıştım yani çalmış diye bozuşuruz. Ha Hakan kanki mi? <laughs> Orada ben neden kanki demişim ki ya? Evet kankim o benim. Kanki. Neyse. Benim videomu tanıyorum. Bal gibi de çalarım demiş. Vallahi çalalım. Aha, tamam. Bir tane uygulamayı test etmiş. Yani o yüzden çalmış. Hatta bu videoyu var. 9 Ekim 2027. Bu videoyu bir yıl önce şey yapmış. Daha buna iki kişi beğenmiş. İki kişi nereden? Yani burada yorum da yok. İki kişi beğendiğine göre hebele. Neyse. Hebele ne ya? İsmail Yusuf Aydın. Aa, bu kanal güzele benziyor. Ben buna abone olayım mı? Gerçekten de ben buna abone olmak istiyorum. Kaç abonesi varmış? Güzel bir kanala. 29 abone. Benden tam 9 abone daha fazla. Birazdan 10 abone daha fazla olacak. Çünkü çok beğendim. Bir izleyelim ya da yok izlemeyelim. Şey adı. Hı. Şeyin videosu değil bu. Ay. <laughs> Ay neyse arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne ya? Bugün sizlerle birlikte başka Yusuf Aydın adındaki kanallara baktık. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unut. Ay pardon, bay bay.